Herkese selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Sizlerle birlikte Neva ile petlerimizi büyüteceğiz. Yani Neva'nın Lea petimi büyüteceğiz. Benim de Lili petimi büyüteceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi dans bırakalım arkadaşlar.
Evet, benimkisi ilk öncelikle su istedi.
Benimkisi de.
O zaman
Sen kendi evine git o zaman. Ya da sırayla yapalım.
tamam.
Ya da arkadaşlar, petlerimiz ikiz, bir de aynı şeyleri istiyorlar arkadaşlar.
Dur, ben o evimi çıkartacağım ilk öncelikle. Heh, bu evimde vardı.
İlk önce ben girdim.
Tamam, o zaman ilk önce sen su içeyim.
<laughs> Şurada oturayım. Hi. Bu iki kişilik mi?
Hayır, ben binemiyorum.
He. Ya benimki su ihtiyacı bitti ama büyümedi.
Evet.
Benimkisi büyümüyor arkadaşlar.
Hii.
Sekiz büyüdü mü?
Benimkisi de büyümedi.
Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar burada size çok seviyorum.
Evet. Şimdi Crazy Run'a gidelim bence. Ben seni götürürüm.
Sanki benim bisikletim yok.
Aa, unutmuşum. Ben kaykayla gideceğim.
Ben bununla gideceğim çünkü bende bir tek bu var.
<laughs>
Ben daha hızlı gidiyorum ama ben hız yapmadım.
Çünkü benimkisi çok yavaş gidiyor.
Bu arada arkadaşlar yeni tarzı güzel olmuş.
Dur şöyle yanıma geç. Yanıma geç diyoruz. Şöyle ya. Devam tarzı böyle burada siz de yapabilirsiniz.
Zeynep'in tarzını da yapabilirsin.
Evet. Burada bu oyun ya. Arkadaşlar bu kişi hep şey olmasa bile hep beni takip ediyor. Keşke görün. Buna gidelim mi? Pet büyütüyor muydu? Büyütüyor.
Büyütüyordu. Girelim arkadaşlar, elememeye çalışacağım. Birimiz elenirse o kişiyi izlesin.
Ne bir şey söyle, dur. Heh.
Açıldı arkadaşlar. Saat 12 olsa.
Aynı serverda mıyız? Heh.
Saat 12 olsa bir Özgüç TV falan diye birisi var ve osuruk atıyor.
Şu an <laughs> hayır.
Ve kızıyor.
B O K atıyor arkadaşlar. Şu an ağzıma almak istemedim.
Arkadaşlar şu aslına bakar mısınız? Çok komik.
Aslan. Evet. Çok komik giriş var. Bu arada yeni güncelleme de geldi. Bu arada oyun oynanmıyordu. Niye oynanıyor? Niye benim arkamdan bir şey geziyor?
Benim de böyle, evet.
Böyle kurdele gibi bir şey. O hayvanımız.
Evet.
Abisi buldu.
Evet, kara kedi buldu.
Aslan. Aslan buldu. Aslanı gördüm, bir tane kızı buldu.
Bir tane şey gümüş.
Buldum, kara kediyi buldum.
Evet. Ben şu an bizim petimiz kurdele gözüküyor arkadaşlar. Bizim kurdele petimiz var.
Aa, bir şeylendi. Kimdi o ya?
Hep buldum.
Özgüç TV falan elendi.
Çöp gibi olanı buldum.
Ne?
Çöp gibi olanı buldum. Çünkü bak çöp gibi.
<laughs> Evet.
Bak. Hatbot, hatbot, hatbot. Hatbot beni takip ediyor arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar şurada.
Şimdi ben bulmayı.
Arkadaşlar hemen saklamalıyım. <laughs>
Haklım bende yok.
Ben de var. Çabuk saklan.
Evet arkadaşlar. Sığındık. Sonuçta daha bir tane kaldı.
Ha, ha evet. Sen kaldığında sen bulabilirsin bence. Ya hadi ya.
Bir tek burada şey. Burada herkes tatlı. Ya de ya orayı ben alacaktım ya. Sandalyemi kaptı.
Heh.
Neyse. Hadi koçum yaparsın.
Bu arada arkadaşlar bir tane kişinin takipçisi vardı, tamam mı?
Hayır. Ya eleneceğim. Eleneceğim. Eleneceğim.
Ya hadi ya. Heh, buldum.
Arkadaşlar koşuyor. Ya yakalandım be.
Sadece Bade ve ben kaldı.
Ya hadi bunu da sen bulursan yapabilirsin. Ama yine de benim petim büyüyecek. Bence biz kazanırız ya. Sence?
Bence de. Ah.
Ben seni izliyorum şu an.
Buldum.
Yay! Hadi 59 yapabilirsin. İyi, koş.
Arkadaşlar.
Hakmut. Seni takip ediyorlar. Çabuk çabuk yat yat. Yat.
Aylar 3 tane kişi beni takip ediyorlar.
Ha çık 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 çık.
Ne oluyor arkadaşlar ya?
Ben de bir şey olmuyor ki. Hakmat'a bakacağım ben.
Çok yakındalar arkadaşlar. Arkadaşlar sadece ben kalmışım.
Ya. Hadi şey olsa bile kalk hadi kalk kalk. Bir şey olmaz.
Neredeler? <gasps> Burada ölümden geçti. Hayır, hayır. Saklanacağım.
Ya kaybettik ya.
Ya. Ya. Vallahi oyun bitmedi. Ne oluyor?
Ya benim kedim nedense ikinci seviyeye geçti.
Diyor.
Arkadaşlar bu arada oyunda az önce çok güzel bir şey oldu. Neva ile aynı serverdeydik. Çık. Arkadaşlar petim banyo istedi. Banyo değil. Benim petim galiba 3. seviye olacak.
Benim hiçbir seviye çık. Benim petim hiç büyümedi.
Çok tatlı bir kedi. Hadi. Uf. Çok tatlı oldu. Şöyle fotoğraf da çekinelim. Şöyle merhaba arkadaşlar yapayım. <laughs> Şöyle.
Ha, ikinci seviye olmuş bizim arkadaşlar.
Benimkisi üçüncü seviye. Takipçilerim çıkmış. <laughs> Oo, ismi şey bir bakayım ya. Allah, ben çıkmışım. Ne var? Ben sana ışınlanayım. Evet arkadaşlar, bu arada Livda akımlanmış.
Şimdi düzenliler. Arkadaşlar burada gerçek gibi gözüküyor fotoğraf çekelim de ya gerçek gibi olsun mu?
Ama yanına geçemiyoruz.
Sen uzaktan çekelim.
Ben çekeceğim, sen çekme.
Ya niye ya?
Linda. Ya yanıma geçme.
Ya çekeceğim.
Ya,
Şöyle senle fotoğraf çekin de gerçekmiş gibi olsun. Şöyle isimleri göstermeyeyim de. Ya şöyle hemen çektim. <laughs>
Ya git.
Şöyle.
Ben de çekeceğim. Ya.
Hi, sen etiketlemeyeceğim.
Aa, hatta Nimda'yı etiketlesene.
Aynen. Etiketleyeyim. <laughs> Ya ama arkadaşlarını etiketleyemiyorsun. O zaman hemen de ya arkadaşları eklemedim.
Ben Nimda ile arkadaşım galiba.
Nim da 0.
Dur ben yapayım, belki çıkar.
Aa, ben onunla arkadaşmışım zaten.
Heh. Ben de arkadaşmışım.
Ya ne yapıyorsun?
Birisi de çekiyor.
Ya ama çekil. Senin yüzünden gözükmüyor. Ya hadi çekilsene.
Tamam, çekelim zaten.
Ya o kız da çekilmiyor ya.
Ne var şimdi? Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.